Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Freddy Funky'nin 3. bölümüyle veya 3. week'iyle ya haftasıyla oynayacağız. Gene bu sefer bunu normal modda geçeceğim. Zorlu modda gene geçemedim. Neyse başlayalım.
Hijyen çok önemli.
Hızlıca bitirmeye çalışacağım. Yoksa video 2 saatte bir yükleniyor. 2 saat bekleyemem videonun yüklenmesi için.
Maksimum hijyen ve tasarruf için ortak bir çözüm var. Beko Hijyen Max teknolojisi buhar ve ekstra sıcak durulamanın gücüyle virüs ve bakterilerin %99.99'unu yok eder. Yeni Finish Platinum Ultimate'da daha çabuk genişletileriyle geçirmeden çıkarır. Beko'da bir iş varsa hijyen de var, tasarruf da.
Evet. Sesi bu arada bayağı kalın. Normalde bu cümle söylüyor. Ama pek şeyini ya o gerçek cümleler söylüyor normalde ama o kadar kalın bir sesi var ki adamın. Adamın ne dediğini anlayamıyoruz. Bu da bu birinci sezon. Ya bunun sezonları var. Yani arkadaşlar <laughs> ıskaladım mı? Bitti mi? Kısa bitti lan. Yok lan video işte. Şimdiden video şimdiden 2 dakika oldu. Neyse. Reklam!
Bebeğinizin saç telleri
Abi bu reklam niye var burada?
Doğal kaynaklı içerikleri ve 125 yıllık ürünsel tecrübesiyle Johnson's şampuan, bebeğinizin doğal saç gelişimini destekler.
Kapat.
Dünyanın bir numaralı bebek ve çocuk bakım markası Johnson's'la içimiz çok rahat.
Hot Wheels'tan yepyeni bir garaj. İçine 20 adede kadar Hot Wheels arabası sığıyor.
Silahçı kardeşimiz.
Bir maceraya tırmanmak ister misin?
Silahçı kardeşimiz. Bunun ismini de biliyorum.
İşte ilk akrobasi. Bu
Hatta birinci şarkının ismi bunun ismiydi.
maceraya başlangıç garajıyla limitlerini zorla.
İşte bir de bu normal Funkin şey birinci sezon. İkinci sezon şu olacak. Modları olacak. Ama abi çok iyi. Nasıl diyorsanız.
Suyun altında ışık saçıyor. Muhteşem elbisesi ve gerçek Silky şampuyla parlarken bu sihirli ışıltı daha seni de bekliyor.
Hadi.
Hot Wheels macerası oyun
Hadi. Nasıl abi, size de birazcık yavaş geliyor gibi değil mi? Ama ona rağmen ıskalıyor.
Değiştir ve tekrar dene. Yarış bitti sanma. Bariyerleri en zor yarışçısına. İşte kazanan benim oldu. Hot Wheels iki yarış macerası oyun setiyle efsaneleri.
Adam bir şey söylüyor ama anlayamıyorum. Bunun üçüncü şarkısı gene. Onun da 3 şarkısı var. Sanki 4 şarkısı olan şaşır. 4 şarkısı hiç yok. Sadece bir 3. Hepsi 3 zaten, anlatmama gerek yok herhalde. Gene bunun ismini açıklama kısmına yazacağım.
Tüm ürünlerde %10 indirim ve laptoplarda Yapı Kredi World'e özel
Oh. Arada bir oyundan atıyordu da şimdi atmıyor, anlamadım.
Hot Wheels Mario Kart yarış heyecanını ekranlardan işte bu aksiyonlu pistlere taşıyor.
Videoyu görünce herhalde atmıyor.
Artık Mario, Yoshi ve diğer tüm sevdiğin karakterleri kendi yaratacağın Hot Wheels dünyasında yarıştırabilirsin.
Heh.
Hot Wheels Mario Kart setleriyle yarış başlasın.
Diye düşünüyorum. Galiba abi yok. Reklama tıklamışım yanlışlıkla. Ve son şarkımız. Blambet. Blambet durduramıyorum. Durdurunca canım gidiyor.
Milkshake. Sen de Süperstar Milkshake'le eğlenceyi çalkala.
Gene bunun ismini falan ne işe yaradığını falan söyleyeceğim. Mesela elindeki silahın ne olduğunu falan. Mesela elindeki silahın ne olduğunu falan söyleyeceğim gene. Elindeki silah bu arada gerçek, anlamadım. Niye gerçek? Bunun bu arada hikayesini de anlatmayacağım daha. İsmini söyleyeceğim açıklamada. Açıklama kısmında.
Ekranlarda izleyecek ne çok program var.
Çok arada bir çok nadir bir şekilde kendisi söylüyor aslında ama
Çok doğru. Bu iş öğleden akıllı.
çok tuhaf konuşuyor.
Yeni yaş ve
Aa, dın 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 dın. Bitmiyor şarkı.
Hepimiz yiyecek seyirci.
Evet, bitti. Üçüncü daha kısa çıktı. Hatırlıyorsanız bilmiyorum ama bu bölümden önceki bölüm bir 9 dakika falan çıktı. Bayağı 2 saatte yüklenmedi. Yüklendi ama. Ya reklamlara.
Ne oldu Harika amca? Ben dışarı çıkıyorum. Siz banyoyu temizleyeceksiniz.
Tamam.
Evet efendim.
Videomuz gene bitti. Bu arada gençler belki bunu video dışında yapabilirim normal modda. Çünkü zaten size kolay.
Korkuyorum kanka.
Ki ikinci modu dördüncü haftayı göstermeyeceğim. Çünkü oyunun en zor haftası, göstermeyeceğim. Neyse. Görüşürüz.